Hoş geldiniz. Bugün amonyaklı pasta yapacağız. Bunun için ilk önce kremasını pişirmemiz lazım. Çünkü kremasının soğuması lazım. O yüzden ilk önce kremasını pişirerek işe başlayalım. Bunun için malzemesi 1 su bardağı un, 1 su bardağı nişasta, 2 su bardağı şeker, 10 su bardağı süt, 2 paket de vanilin kullanacağız. Şimdi ben unu tencereme boşaltıyorum. Nişastamı boşaltıyorum. 1 su bardağı şekerimi bırakıyorum. 1 su bardağı daha şeker bırakacağım. Evet, ikinci su bardağımızı da bırakıyoruz. Şimdi sütümü ekleyip yavaş yavaş karıştıracağım. Evet, 1 su bardağı sütümü bırakıyorum. 10 su bardağı süt bırakacağım. Ama ilk önce böyle sütü az koyduğunuz zaman karıştırın iyice. İyice o topaklar azken daha çabuk dağılıyor. Evet, bir su bardağı daha bırakıp öyle iyice çırpayım. Evet, 2 su bardağı etti. 8 su bardağı daha bırakacağım. Muhakkak ölçerek bırakın. Yani bir kutu 1 litre diye katmayın. Muhakkak su bardağıyla ölçerek bırakın. Evet, 8 su bardağı daha süt bırakacağım şimdi. Evet, 10 su bardağı su ekledik. Şimdi kremamızı ocağımıza alıp kaynayana kadar karıştıracağız. Evet, kremamızı burada kaynayana kadar karıştıracağız böyle. Yoksa topaklanır. Evet, kremamız neredeyse kaynamaya çıkmak üzere. Kaynasın, biraz öbek öbek bir iki dakika kaynasın. Un ve nişasta kokusunu kalmasını istemiyorum. Ondan sonra vanilyasını bırakıp kapağını da örtüp soğumaya bırakacağız. Muhakkak kapağını örteceğiz ki kabuklanmasın. Evet, gördüğünüz gibi öbek öbek iyice kaynadı. Ben altını kapatıyorum. 2 paket vanilinimi de içine bırakıyorum. Onu da iyice karıştırıyorum. Kremanız kalın olursa hiç korkmayın. Kalının çaresi var. Yeter ki sıvık olmasın. Kalın olursa çırptığımızda bakacağız. Kalınsa birazcık süt ekleyince onu sıvıtabiliyoruz. Ama yeter ki sıvık olmasın. Sıvının çaresi yok. Evet, şimdi ben çırpıcımı içinden çıkaracağım. Kapağını da hemen örteceğim ki kabuklanmasın. Kenara bırakacağım, biraz soğusun. Evet, şimdi de amonyaklı pastamızın hamurunu yoğuracağız. Kremasını pişirmiştik, soğumaya bırakmıştık. İyice soğudu. Şimdi de hamuru yoğuracağız. Hamuru için malzemeler: 3 tane yumurtamız var. 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı da tereyağı erimiş. Margarin de kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı silme değil, dolu, çok böyle tepeleme de değil.
Silme de değil, ortası amonyak. Şimdi ben yoğurma kabımı aldım. 3 tane yumurtamı kırıyorum önce. Evet, bir çay bardağı yoğurdumu da döküyorum içine. Bir çay bardağı şekerimi de. Bir çay bardağı erimiş tereyağımı da. Ve amonyağımı da bırakıp ununu hemen ilave ediyorum. Unu da kaç su bardağımı bıraktığımı size söyleyeceğim. Yoğuracağım. Yine yumuşak, çok yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bunları iyice karıştıracağım. Geri ununu sonra bırakacağım. Evet, o bir su bardağı unla iyice bütün malzememi böyle karıştırdım. Şimdi ikinci su bardağı unumu bırakıyorum. Kaç su bardağı un bıraktığımı yoğurunca sonunda size söyleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur yoğurduk. 4 su bardağı un bıraktık biz. Çok yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumu lavabonun üstüne alacağım. Bunu 4 parçaya böleceğim. Biraz da burada yoğurmak istiyorum böyle. Çok yumuşak bir hamur. Öyle sert hamur değil kesinlikle. 4'e böleceğim hamurumu. Evet, elden yaptık. Altını unluyorum. Üstünü de güzel unluyorum. Ve açıyorum. İsterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Ben oklavayla açacağım. Yuvarlak tepsime göre açacağım. Evet, tepsime göre yufkamı açtım. Tepsimin dibini de sıvı yağla yağladım. Muhakkak yağlamanız lazım. Yoksa çıkmaz, yapışır. Şimdi tepsime göre böyle seriyorum. Fazlalıkları da kenarlarından kesip alacağım muhakkak. Böyle elinizle de düzeltebilirsiniz. Ben de merdane ile açtım. Yani sona doğru merdane ile açtım. Bu fazlalığı kesip alacağım buradan. Yoksa kalın olur, güzel görünmez. Kenarındaki kalınlıkları alacağım.
Şimdi bunu fırına atacağım. Fırında 1-2 dakika, yani 3-4 dakika ancak duracak. Fırınımı 200 dereceye ayarlamışım. 2-3 dakika bir üzeri hafiften kabardıysa hemen çıkaracağım. Zaten göstereceğim nasıl çıkardığımı. Evet, fırınımdan çıkarttım tepsimi. Bu şekilde pişmiş olacak. Şöyle hemen buraya hazırlamıştım. Sofra bezimin üzerine ben renksiz kağıt serdim. Kağıdın üzerine hemen ters çeviriyorum. Yine tepsimi buraya bırakıyorum. Kimisi bunu yaparken 3-4 tane tepsi kullanıyor. Ben bir tane tepsi kullanıyorum. Tekrar tepsimin dibini yağlıyorum. Zaten o bir yufkamı da açtım, hazır ettim o pişene kadar. Şimdi o bir yufkamı sereceğim. Evet, tepsimi yağlamıştım. Hemen yufkamı da serdim. Bir bez yardımıyla tutup hemen fırınıma atıyorum. Evet, ikinci yufkamı da attım. Pişiyor fırında. Hemen o pişene 2-3 dakika içinde ben bunu da açacağım. Hazır hale getireceğim. Merdane ile daha rahat oldu. Oklavayla ben her zaman açıyordum. Evirip çevirmek biraz zor oluyor merdane ile. Onunla da açabilirsiniz yani. Oklava kullanmanıza ille de gerek yok. Evet, ikinci yufkam da hemen çıktı. Dediğim gibi fırında 3-4 dakika, 3 dakika böyle beyaz yüzlü olacak, kabaracak. O kadar. Bunu da hemen öbürünün üstüne ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi altı da beyaz, üstü de beyaz. Tekrar hemen tepsimi yağlıyorum. O bir yufkamı da zaten açmışım, hazır. Hemen getirip sereceğim üzerine. Evet, böyle eksik kalan yeri de tepsi zaten sıcak ya, elinizle yavaş yavaş da yayıp kapatabilirsiniz. Hemen tepsime göre oldu. Şimdi bunu fırınıma atıyorum tekrar. Evet, üçüncü yufkamı da çıkarttım. Onu da aynen böyle ters çeviriyorum. Dördüncü yufkam için tepsimi tekrar yağlıyorum. Sıvı yağla. Muhakkak her defasında yağlanması lazım. Şimdi o bir açmış olduğum hazır olan yufkamı sereceğim. Evet, dördüncü yufkamız da pişti, çıktı. Onu da aynı şekilde ters çeviriyorum soğuması için. Şimdi ben hazırlamış olduğum kremayı robotuma koyup çırpacağım. Evet, kremamız iyice soğumuş, buz gibi olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu kaşık yardımıyla böyle dideceğim. Ondan sonra içine bir paket kakaolu krem şanti bırakacağım. Çünkü yufkalarım da beyaz olduğu için beyaz olmasını istemiyorum. Biraz renginin kahverengimsi olmasını istiyorum. Bunu kaşık yardımı böyle tanelettikten sonra krem şantiyi bırakıp karıştıracağım burada. Sonra robotuma yarısını bırakıp çırpacağım. Sonra da yarısını çırpıp krema yufkaların arasına sereceğim.
Evet, krem şantiyi de döktüm. Şimdi iyice karıştıracağım. Birbirine aldıracağım ki yarısını bir çırpacağım için, yarısını da bir çırpacağım için iki tarafın da şeyi aynı olsun. Evet, robotuma yarısını bıraktım. Şimdi robotumu çalıştıracağım. Robotta çekeceğim. Muhakkak kremanın böyle buz gibi olması lazım. Ve muhakkak robotunuz varsa robotta çekin. Eğer robotunuz yoksa mikserle de güzel olur. Fakat robotta böyle yağ gibi oluyor. Şimdi göreceksiniz, yağ gibi bir krema olacak. Evet, kremamızı çektik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir krema oldu. Şimdi bunu yufkamı ben tepsiye bıraktım. Yufkamın üzerine kremamı süreceğim. Kremayı sürdüm. Bu ikinci kata da kremamı bırakıyorum. Böyle 4 kata da kremayı bıraka bıraka süreceğim. Evet, pastamızın bütün katlarına krema sürerek yaptık. Dördüncü katını da serdik, kremasını sürdük. İsterseniz, arzu ederseniz böyle de kalabilir. Hindistan cevizi sepersiniz. Ama ben üzerine şimdi krem kremole de yapacağım. Çünkü ben bunu bizim eve yapmadım. Bunu birisi rica etmişti. 40 kişilik bir misafire hazırladım ben bunu. Üzerine bir de 2,5 su bardağı robotuma süt bırakacağım. Bir paket de krem kremole bırakıp çırpıp o da koyu kahverengi oluyor. Onu da üzerine vereceğim. 3 renkli olacak. Şimdi robotuma 2,5 su bardağı süt bırakacağım. Bir paket de krem kremole çırpıp üzerine süreceğim. Evet, ben 2,5 bardağı sütte krem kremole, yani puding, fakat bu soğuk hazırlanıyor. Bütün büyük marketlerde var. Alabilirsiniz. Onu da çırptım. Şöyle üzerine seriyorum. Şimdi 3 renk etti pastam. Beyaz, açık krem rengi, kahverengi ve koyu kahverengiden oluşmak üzere 3 renk oldu. Üzerini de Hindistan cevizi ile süsleyeceğim. İnanın çok güzel bir tatlı oluyor. Yaş pasta gibi kat kat. Çok şahane oluyor ve gerçekten 20, 30, 40 kişiyi ağırlayacak şekilde büyük bir pasta oluyor. Ben bunu eve yapmadım. Dediğim gibi arkadaş benden rica etti, onu hazırladım. Şu an dilimini kesip size gösteremeyeceğim ama arkadaş da eğer şey yaparsa inşallah rica edeceğim. Orada çekeceğim size.
Evet, pastamız hazır oldu. Ben dediğim gibi bunu kendime yapmadım. O yüzden kesmek istemiyorum. Böyle götürmek istiyorum. Siz de yapar denerseniz şimdiden afiyet olsun.